Ver coşkuyu.
Uluslararası Başarı ve Kariyer Ödülleri'ne hoş geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. Çok şıksınız. Ödül alacaksınız birazdan. Heyecanlı mıyız önce? Peki hangi dalda alıyoruz ödülü?
E, yılın en iyi eğitmeni ödülünü alacağız.
Harika. Biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki ben Fransızca öğreniyorum nokta net'in e, kurucusuyum ve aynı zamanda e, öğretmeniyim. E, şu ana kadar yaklaşık üç senedir eğitimlerimizde yirmi bir binden fazla öğrenciye dünya çapında Fransızca öğretiyorum. Ve bunu yapmaya devam ediyoruz hala. E, başarılarımız buraya kadar yükseldi ve en sonunda ödül alabilecek kadar bir seviyeye ulaştık.
Ödülünüz o zaman. Değil. Daha önce de aldık ödülleri. Biraz idmanlıyız.
Tabii tabii. Yani bize en büyük ödüllerimizi öğrencilerimiz veriyorlar. Öğrencilerimiz başarılı oldukça Fransızcalarını öğrenip bir yerlere geldiğinde bizim için en güzel ödül bu oluyor. E, bu da bizim aldığımız artık kişisel bir ödül diyelim.
Kurulduğu yıllarda Türk vatandaşlarımıza Fransızca dil eğitimi veren, önce Fransa'ya gidiyormuşum, özür dilerim. Daha sonra da bu eğitimleri online platforma taşıyan yılın en başarılı eğitim uzmanı Fransızca öğreniyorum nokta net'in sahibi Uluhan Aral'ı sahneye davet ediyorum. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Fransızca öğreniyorum nokta net.
Bu ödülü almamda en büyük rolü oynayan sevgili eşim Ebru'ya ve eğitimlerimizde çok güzel yerlere gelen öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Unutmayın, ağaca çıkmak istiyorsanız yıldızları hedef alın.
Merci.
Teşekkürler.
<laughs>